Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için harika tam Ramazan tatlısı güllacı hazırlıyorum arkadaşlar. Resmen Ramazan'ın gülü. Hemen yapımına geçiyorum. İlk önce sütümü hazırlamakla başlıyorum. iki litre sütü tencereye aldıktan sonra üzerine iki su bardağı dolu dolu toz şeker ilave ediyorum. Dilerseniz iki buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz. Ben iki su bardağı yeterli buldum. Şekerimi içerisinde iyice eriyene kadar ısıtacağım sütümü arkadaşlar. Ve şöyle bir kepçeyle havalandırıp e, yoğurt kıvamından birazcık daha soğuk diyebilirim. Hazırladım sütümü. Şimdi hemen güllaç yapraklarımı alıyorum ve şöyle dikdörtgen bir borcam tercih ettim e, görüntü açısından. Siz dilerseniz yuvarlak tepside de yapabilirsiniz. E, ortadan ikiye kırıyorum arkadaşlar yapraklarımı. Şöyle düzgün kenarlar köşelere gelebilecek bir şekilde düzeltiyorum. Ardından dörde e, kesiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi düz kenarları köşelere gelsin diye denk getiriyorum. Bir güllaç yaprağı e, ve ara, aralara süt ilave ediyorum. Şöyle kepçe yardımıyla. Biliyorsunuz güllaç bol sütlü bir tarif. Bu yüzden tercih meselesidir. Şimdi beş yaprak güllacı alt kısma koyduktan sonra araya bol fındık koyuyorum arkadaşlar. Çok e, fındık biliyorsunuz yakışıyor gerçekten. Bol fındığı da koyduktan sonra tekrardan güllaç yapraklarını üzerine dizmeye devam ediyorum. Aynı şekilde ilk güllaç yaprağını sütle ıslatmadım görmüş olduğunuz gibi. Ama kalanları tekrardan bir süt bir yaprak ıslatıyorum. iki litre sütü neredeyse bitirdim. Bir kepçe kadar falan kaldı. Onu da arkadaşlar sonradan dökebilirsiniz. üç saat buzdolabında ben üstü kapalı şekilde dinlendirdim. Fakat siz eğer ki hani dolap kokusu falan geçmiyorsa kapatmanıza gerek yok. Şöyle güzelce dilimlere ayırıyorum eşit parçaya arkadaşlar. Toplamda ben on beş dilim çıkardım ama siz tepsinizin büyüklüğüne göre daha ince oluyorsa daha lezzetli, daha çok sayıda elde edebilirsiniz. Narla süsleyebilirsiniz. Ben çilek tercih ettim. Çilek, fıstık ve fındık arkadaşlar. Ve sunumum hazır. Çok da lezzetli olmuştu gerçekten. Sizler videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.